Evet arkadaşlar, videonun devamını çekiyorum arkadaşlar. Ee, şeyin videosunu arkadaşlar. Çizim videosunun devamı geldi. Hemen çekiyorum. Arkasından onu çektim. O şu an yükleniyor. Böyle çizdim. Ay. Ölüyorum. Terledim, yanaklarım kıpkırmızı. <gasps> Şaka yapıyorum. İlk önce şöyle oldu. Kıvırıyorum. Saçını yapmaya başlayacağız arkadaşlar.
Önüne baksana lan.
Arkadaşlar saçı çok detaylı olduğu için ben bu videoyu durduracağım şimdiden. Sonra devam edeceğim.
Dokunmaya bak bize.
Evet arkadaşlar, saçını bitirdim.
Sağ ol. Telefon geldi demiştin değil mi?
Ya saçı böyle oldu.
Ya. O Rıza senin ne alakası?
Ay arkadaşlar fenalaştım artık yani. Düşürdüm artık var ya.
Efe karışmasın.
Sıkacağım gibi su çıkacak <laughs> şimdi.
Herhangi bir şey istersen beni haber et.
Öf. Arkadaşlar böyle yeteneği olan çizimlerin, çizim olan yani birisinin, yani artık artık ne diyeyim yani,
Komiserim. Komiserim. Şu Çelibaşı'nın bilgilerini istemiştiniz. Otopsi raporları çektim.
kendisini <laughs> geçmiş olsun diyeyim. Yani ne zorluklar çekiyorlarmış arkadaş. Çizimler ne zormuş.
Canım çıkacağız biraz.
Çizim çizmek çok zormuş. Uğraşmalı yani.
Güzel.
Şimdi yüzünü çizmeye geldik. Zaten kızımız bitiyor.
Ne oluyor yine sabah sabah? Bunları getirdim dün. Ne bunlar? Dün düğünde geldiydi.
Arkadaşlar ben YouTube'u bırakıyorum.
Ee, seninle ne alakası var?
Dermişim. <laughs> Bırakmıyorum da.
Düğüne gelip Kartal'ı tehdit etti. Bunların ikisi de online bahis içinde ya.
Ben kaç günden beri video çekmiyordum ya arkadaşlar.
Kafa kafaya vermişler hatta hesabını İnsanları harcamaya başladılar.
Şimdi bayağı video çekmeye başladım yani. Yani nasıl diyeyim?
Gerçekten bir şey yaptığından emin misin? Cinayet bir işte.
Artık video çekerken utanıyorum.
Vallahi kendi ağzıyla söyledi yanındakilerin
Zaten okuldaki arkadaşlarım diyor zaten.
Yani o yapmadıysa birisinin söylemesini yüksek zaten.
Yani artık video çek falan yani. Arkadaşlar ben şarkı söylerken sesimi ben şey gibi yapıyorum böyle.
Söylemezsin Ben ilgileniyorum.
<clears throat> Nasıl diyeyim? Ee, <clears throat> ay dur.
Altını çize çize söylüyorum sana.
Durun.
Bu sefer
Böyle bebek gibi yapıyorum. Mesela şimdi yapsam.
olmadan kimseyi yakasından tutup getirmeyecek.
<clears throat> Mesela yapayım mı? <clears throat> Bak bir normal sesimle deneyeyim. Ya <clears throat> arkadaş neymiş?
Sabah uyandım yanımda yoksun. Solumda bir acı senden yoksun. Bak bu benim normal sesim. Bak şimdi bebekli sesime bakın.
Yaptığı yerden
Sabah uyandım yanımda yoksun. Solumda bir acı senden yoksun.
benim mahallemde.
Soluksuz kaldım köşelerde. Yalnızım sanki yorgun. İnan değildi sonsuz. Gitti gitti şehir ettik aşkı. Yeter. Ben artık kağıttan ne çıkarsa videosuna şarkı söyleyeceğim. Şimdiden söylemeyeyim bence. Bence çünkü benim sürem bitti. Ondan sonra ben üçüncü devamını çekeceğim yoksa bu videonun. <laughs> Bence. Tamam, saçı bitti. Şimdi yüzüne başlıyorum hemen, kaşına.
Daha da indirmek ne lan? Ne diyorsun lan? Sadece değil. Eksik bırak.
Arkadaşlar ben bu kızı internetten baktım.
Ha Ç P. Ne ki bu? Çin pazarı mı? Değil. Çanakkale pazısı mı? Değil. Sana ipucu vereyim. Çin.
Ay video bitti sandım. Çabuk çabuk video bitiyor. Ben bunu şeyde de paylaşabilirim.
Kalın mı?
Ben bunu e, azını TikTok'tan da paylaşabilirim. Beni TikTok, ay, TikTok'tan takip edenler varsa arkadaşlar ben hemen yazıyorum buraya.
Allah.
Toprak.
Söyle. Ha şöyle, ha şöyle. Vakti zamanında bunu sadece benim elime değil, ruhuma da kazıdılar.
Toprak. Kuş.
Çok utanıyorum. Kimselere göstermeyin dedim.
İkinci TikTok hesabım bu arkadaşlar.
Hani sen yapmayınca adam seni
Toprak Kuşoğlu. Beni oradan takip edin.
gibi vatandaş da olamıyorum belli ki.
Çünkü ikinci hesap attım. Arkadaşlarım, yani okuldaki sınıf arkadaşlarım, onlara buradan sesleniyorum. Ee, e, bu
Şimdi sen de öğren. Benim adım.
bu şey yazarak TikTok'a e, beni o buradan beni oradan da takip edebilirsiniz. Tabii öbür hesabım hesabımdan takip etmiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Çünkü sizi çok seviyorum.
Benden aşağı olmuşum. Ya ne yaparsan gene yaparım işte.
Ben eğlence olsun diye zaten çekiyorum bu videoları. Arkadaşlar ben bunu TikTok'ta paylaşacağım maalesef. Kendinize iyi bakın. Zaten böyle yaptım zaten. Az kaldı zaten yani çizimim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye. TikTok'u TikTok'kiler ay konuşamam. TikTok'takiler ah. TikTok'ta olan insanlar da beni takip etmeyi unutmasınlar. Onlara buradan sesleniyorum. Onları bütün hepsini çok seviyorum. TikTok'taki takipçilerim, YouTube'daki takipçilerimi çok seviyorum. Hoşçakalın diyorum. Asıl sürem daha var ama olsun. Hoşçakalın.